Aziz Bey'im, Allah'ım ya Rabbim. Sen Aziz Bey'imi koru ya Rabbim. Ayağına taş değmesin. Malları çabucacık çalıp gelsin inşallah. Amin.
Azime o nasıl dua öyle?
Vallahi beyim ben de dua ediyorum.
Sen o zıkkım içtiğin ağzına sakın dua etme, çarpılırız vallahi.
Şimdi rahatladım işte. Efnan sen de dua et eksik kalmasın.
Ya yakalanırsan? Ya sana bir şey olursa?
Bir şey olmaz. Olursa sen kurtarırsın.
He, nasıl kurtaracağım ben?
Arkadaşın Mösyö Pierre'den rica edersin.
Ya ne arkadaşı? Tövbe tövbe elin Fransızıyla.
Kız geçen sefer hapisten kurtardın ya.
He ne yapayım, gideyim yine Sıtkı'ya mı varayım? Allah korusun.
Kimseye varma. Burada bekle. Ben malları alacağım. Yakalanmadan geleceğim.
Söz mü?
Söz.
Bu çiçeği buraya kim koydu?
Ay ne bileyim ben. Çiçek düşünecek halim mi var benim?
Cemo?
Cemo mu? Kız Cemo çiçekten ne anlar, Allah senin iyiliğini versin.
Siz koymadınız o zaman.
Korkmuyor musun be Mustafa?
Vallahi eskiden olsa korkardım da. Aziz Bey yanımızda diye korkmuyorum.
Vallahi doğru diyorsun. O geldiği günden beri benim de içim bir rahat. Baksana ölümlerden döndü. Belli ki Allah koruyor beyimi.
Benim oğlanlar gurur duyuyor Aziz abileriyle. Allah izin verdiği sürece Aziz Bey'le omuz omuza yürürüm artık. Benim oğlanlar da gurur duysun babalarıyla.
Eyvallah.
Aziz Bey nereye, biz oraya.
Hazır mıyız beyler?
Hazırız beyim.
Hazırız.
Hadi gidip hakkımızı alalım.
Haydi bismillah. Ee!
Kaç nöbetçi var? Emin misin başka yok muymuş?
Bana da iki dedilerdi Aziz Bey.
İyi. Nuri sen burada bekle. Bir şey olursa haber salarsın.
Merak etme beyim.
Şişt, ne yapıyorsun nasıl?
Ya Nuri, bu saatte guguk mu öter?
Mustafa ne yapayım? Elimde bir tek bu var. Beğenmiyorsanız kuşluk vakti soyalım da her kurumun sesine çıkalım. Bu daha kötü.
Nuri sadece ıslık çal.
Baş üstüne beyim.
Hadi gidip bitirelim şu işi.
İşte burada.
Çabuk ol.
Doldur Mustafa. Dolu bunlar. Hadi Mustafa, hadi Mustafa.
Korkmayın kuzularım. Ha, Aliş iyidir. Babanız kollar onu. Aziz abiniz de bırakmaz onu.
Kim var orada? Kim var orada? Çık dışarı.
İyi misin beyim? İyiyim. Çabuk ol.
Tamam mı beyim?
Hadi. Ay. Hadi hakkımız olanı aldık.
Ee,
Hani iki nöbetçi vardı Mustafa?
Bana da öyle dediler Aziz Bey. Ulan ne kıymetli ipleri varmış. Az kaldı ölecektik ben.
Kıymetli ki ölümü göze aldık, ölümü.
Ee.
Başardılar mı? İpleri alabildiler mi?
Aldılar.
Aziz Payidar hakkını kimsede bırakmıyor.
Adam tam bir deli. Ama bu hali de hoşuma gitmiyor değil.
Paşamız doğru adamları seçme hususunda daima başarılı olmuştur.
Muhakkak.
Derhal kendisine bildirelim.
Fena incittik ama değdi.
Hadi hepimize geçmiş olsun. Malları aldık.
Baba, Aliş nerede?
Ne demek nerede?
Ali sizinle değil miydi?
Söylemeyeyim diye yemin ettirdi ama Aliş sizin peşinizden gitti baba.
Ne?
Baba, Aliş iyidir değil mi?
Beyim. Evladım. İyi misin? Kim yaptı bunu? Kim yaptı bunu? Arayın etrafı.